Kardeş, hakkını helal et. Ya o kadar iyi oynadın ki hakikati göremedim.
Helal olsun kardeş.
Bugünümüze şükürler olsun kardeşler.
Allah bu kutlu yolundan ayırmasın bizi.
Acıktık ha. Demek Boran'a bakacağım devi tek lokma aş yemedi ha. Görür müsün Boran kardeş? Cerkutay seni aştan daha çok severmiş.
Ya kardeş.
Vay benim can kardeşim. Ya Cerkutay'ım. Ağlatacağım beni.
Gürbüz Alp nerede? Kardeşler. Gürbüz Alp nerede? Yok. Kardeşler gitti açlar. Açlar gitti kardeşler. Gitti açlar. Gitti açlar.
Hadi kardeş.
Hayır.
Gürbüz Alp dur! Sakın! Sakın! Dur kalanı benim. Tamam mı? Gürbüz Alp. Acıkmak üzereyim. Ülgen Hatun zaten bana aş vermez. Onu ben yiyeyim. Şimdi o elindekini yavaşça yere bırak.
Kardeş, bilirsin etli bulguru çok severim ben.
Dur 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 dur. Dur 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 dur.
Cerkutay lan bu. Nedir la bu?
Bilirim. Sen de pek seversin. Ama öyle olmaz. Esas ben severim. Esas ben.
Kendi kendine mi konuşur?
Severim. Özlerim. Yollarını gözlerim.
Sen... Bağ mı dedi o? Anam! Lan! Diyorsun. Talim mi döndü? Cerkutay'da babam sevdalık. Gelsin. Gelsin benden konuşacak talim eder. Anam.
Ben yemezsem gözüm döner. Öfkeme yenilirim. Bu bana anca yeter. Git başka kapıya.
Bitirdim, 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 bitirdim. Bana bak kardeş. Bunu bana vermezsen ben de öfkeme yenileceğim.
Sabah elmayı benden almıştın, hatırladın mı?
He.
Git şimdi bana elma getir. Rızkımı paylaşayım mı?
Esem.
Elma.
Senin istediğin elma olsun be kardeşim. Ama kıpırdama. Kıpırdama. Elma. Sulu sulu elma. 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 Sen görürsün Hürmüz elma.
Vallahi talihim döndü. Döndü. Allah beni kahretsin. Çifte düğün yaparız. Al çiçekle Aktemur Bey'imden çifte düğün yapamayız. Ah Aktemur Bey'im neredesin? Sevdiğini el aleme verirler, sen neredesin?